İbrahim Karagül. Lütfü Türkkan bir kişi değil, bir siyasi anlayış modelidir. Akşener bunu nasıl hazmetti, ortakları niye ses çıkarmadı? Asıl facia, asıl iflas burasıdır. İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan'ın Bingöl'de bir şehit yakınının bacısına yönelik aşağılık ifadelerinin siyasi muhalefet için hazmedilir olması faciadır. Bu bir seviye örneğidir, düşünce iflasıdır, çok ciddi kişilik sorunudur. Bu durum asla şahsi bir karakter zaafıyla sınırlı değildir. Bir siyasi rol modeldir, formattır, profildir. Kişileri aşan bir gerçekliktir. Daha önce yaşanan küçük büyük örnekleri topluca değerlendirdiğinizde bir siyasi yapının fotoğrafı biçimlenmektedir. Akşener nasıl hazmetti, siyasi liderler neden hiç tepki gösteremedi? Lütfü Türkkan üzerinden bir İYİ Parti fotoğrafı şekillendi ve bu kötü kanaat kamuoyunda güç kazanıyor. Meral Akşener ya da partisi böyle bir fotoğrafın oluşmasını engellemek için hiçbir şey yapmadı, tam tersine şehit ailesine küfreden adamı savunan hareketlere giriştiler. Sadece İYİ Parti'nin değil, onlarla ittifak halinde olan siyasi partilerin, parti liderlerinin bu vahim cürüme en sıradan tepkiyi bile gösterememesi, ülke ve millet için hayatını verenlerin ailelerine yönelik bu ağır suçu hoş görmesi utanç vericidir. Hafife alarak unuttur, iyi taktik ama tutmaz. Toplumsal infial haline gelen tepkilerin nasıl olsa birkaç günde unutulur diyerek geçiştirilmesi, ana akım medyanın bu çirkinliği örtbas etme öncelikli yaklaşımı hafife alarak unutturma taktiği kullanması daha büyük faciadır. Twitter gibi sosyal medya platformlarının olayı derhal gündemden düşürmesi, tepkilerin sansürlenmesi, kamuoyunun dikkatinden uzaklaştırma çabası, Türkiye'ye yönelik kurguların çok uluslu boyutunu ortaya seren tehlikeli bir durumdur. Şımarıklık, pervasızlık, kibir ve taşkınlık hali sonrası çok ürkütücü. C H P lideri milleti tehdit ederken, İYİ Partiler adam dövdürüp millete söverken, daha muhalefette her türlü siyasi terör estirilirken korkunç bir şımarıklık, pervasızlık, kibir, taşkınlık hali almış başını gidiyor. Böylesi bir siyasi anlayışın Türkiye'de iktidar alanlarını kontrol etmesi halinde olabilecekler gerçekten ürkütücüdür. Nasıl bir sorumsuzluk, nasıl bir kontrolsüzlük yaşanabileceği tahminler ötesidir. Durdukları yer, kullandıkları siyasi dil, davranış örnekleri, savundukları tezler, ittifak halinde oldukları yabancı unsurlar, aldıkları talimatlar, Türkiye düşüncelerindeki sakatlıklar bundan daha da ürkütücüdür.
Çok derin, karmaşık bir yabancı ajanda bu millet bu kadar riyakarlığı kaldırmaz. Milliyetçi görünüp millet düşmanlığı, vatansever görünüp vatan küçültme operasyonu yapıyor. Türkiye'li görünüp Türkiye düşmanlarıyla ortaklık yapıyorlar. Ülkeyi savunur görünüp ülkenin felaketine yatırım yapıyor, yerli görünüp yerli olan her şeye savaş açıyorlar. Batı karşıtı görünüp Batı ile içeriden müdahale projeleri yapma gibi çok derin, çok karmaşık bir yabancı ajanda uyguluyorlar. Bu yüzden de derin bir meşruiyet sorunu yaşıyorlar, milletin zihninde sorgulanıyorlar. Siyasi bakışları ve yönelişleri tehlike saçıyor ve bu tehlike giderek daha çok hissedilir oluyor. Lütfü Türkkan bir kişi değil bir siyasi anlayış modelidir. Ülke bütünlüğünü bile tehdit edecek ölçekte bir ajanda, bunun yol açtığı endişe her geçen gün büyüyor ve bu durum tahmin etmedikleri ölçüde milletin hafızasında yerleşiyor. Onlar istedikleri kadar unuttursun, milletin zihni bir gün cevabını verir. Bu cevap adli kovuşturma değil, siyasi tepkilerle sınırlı değil. Bu cevap çok daha güçlü, çok daha geniş bir şekilde verilir. Lütfü Türkkan bir kişi değil bir siyasi anlayıştır ve bu anlayış bugün Türkiye'nin muhalefetinin bütün sinir sistemine yerleşmiştir. Kendilerine dayatılan ajanda o kadar büyük hedeflere yönelmiş ki bu siyasi yapıların intiharını, ölümünü, kurban edilmesini bile içeriyor. Durum bu kadar alarm verici. Bu iki silah dışında hiç kutsalları yok. Vatan yok, inanç yok, değer yok, ilke yok. Şu an ellerinde sadece iki silah var. Biri yalan ve kurgu stratejisi, diğeri Türkiye'yi durdurmak için A B D ve Avrupa'nın hazırladığı büyük projede kendilerine verilen rol. Bu ikisi dışında hiçbir kutsalları yok. Bu ikisi dışında vatan yok, inanç yok, değer yok, ilke yok, Türkiye kimliği yok. Yaşadıkları zihin karmaşası bundan. Sözleri ve eylemleri arasındaki zıtlıklar bundan. Kullandıkları siyasi dil o gizli ajandayı seçim sonrasına kadar gizli tutmaya ayarlı. O ittifakı seçim sonrasına kadar ayakta tutmaya ayarlı. Ondan sonrası için zaten hiçbirinin anlamı kalmayacak. Masada P K K ile gizli pazarlık, meydanda P K K'yı atıp tutmak. Bu zor görev işte Lütfü Türkkan örneğinde olduğu gibi Kılıçdaroğlu'nun sıkça açık ettiği gibi arada bir böyle patlıyor. Biri millete küfrediyor, biri milleti tehdit ediyor ama hepsi birlikte Türkiye'nin altını oyuyor. Ortaya siyasetin çok ötesinde ciddi bir milli güvenlik tehdidi çıkıyor. Masada P K K ile pazarlık, meydanlarda P K K ile savaş, gizli pazarlıklarda P K K ile ortaklık, meydanlarda kandili yerle bir etme formülünün ağır çelişkisi iki bin yirmi iki yılında inanılmaz skandallara yol açacak. O ajanda iki bin yirmi üçe kadar gizli kalsın, onlara yeter. Sonra ortak amaç bitecek.
Aslında konuştuğumuz, tartışmamız gereken şey siyaset değil. Siyasetle kamufle edilmiş bir A B D Avrupa müdahalesi stratejisi. iki bin yirmi üç öncesi son büyük saldırıya hazırlanıyorlar. Bu sefer FETÖ ve P K K ile sınırlı değil, onların tecrübeleriyle donanmış bir siyasi terör müdahalesi olacaktır. İşte bu yüzden en çok çaba harcadıkları şey o ajandanın iki bin yirmi üçe kadar gizli tutulması. Bu amaçla kurulan siyasi ittifakın o tarihe kadar ayakta durmasıdır. Bundan başka da hiçbir siyasi öncelikleri yok. Akşener kızmıştır ama şehit ailesine küfrettiği için değil. Yaşadıkları çelişkiler, meydanlarda söyledikleriyle zihinlerindeki kurguladıkları arasındaki zıtlıklar o kadar büyük ki arada bir böyle patlıyor. Siyasi kurgu olarak gizlense de Lütfü Türkkan gibiler üzerinden gizlenemiyor, kendini ele veriyor. Meral Akşener'in Lütfü Türkkan'a çok kızdığını düşünüyorum. Şehit ailesine küfrettiği için değil, bu ajandayı açık etmesinden gerçek siyasi kişilik profilini ve zihinlerdeki hesabın çelişkisini ortaya koymasından kızmıştır. Siyasi parti kişiliği asıl iflas burasıdır. İşin en vahim tarafı bu çirkinliklerin siyasi parti kişiliği haline dönüşmesidir. Millete şehit yakınına küfretmek, sokakta kavga etmek değildir. Çok öte bir zihin ve kimlik sorunudur. Ve bunun hazmedilir olması çok daha tehlikelidir. Milletin namusunu burada bile koruyamayanların Türkiye'nin mahremiyetini koruyacaklarını nasıl düşünebiliriz? Asıl iflas burasıdır. İbrahim Karagül. Hilal Kaplan. Akşener'in Türkkan'a uzattığı ip. Türkkan meclisten fotoğraflı bir tweet atmış ve ziyaretçi sıralarındaki bu sarıklı cübbeli arkadaş kimdir acaba diye sormuştu. O arkadaş şehit kaymakam Muhammed Fatih Safitürk'ün babası Asım Bey'di. Ben arkadaş değil, bu ülkeye şehit vermiş bir babayım, benden özür dilemesini bekliyorum demişti ama özür gelmedi. Çiftliğindeki on beş kaçak yapıya polisler müdahaleye geldiği sırada görüntü alan basın mensubu Mustafa Uslu'yu yüzünde ömür boyu iz kalacak şekilde yeğeni öncülüğünde adamlarına darp ettirmişti, yanına kar kaldı. Kızı Türkan'ın milletvekillerinin özel çakarlı arabasıyla emniyet şeridinden yaptığı yolculuğu yetişirim demiştim diye sosyal medyada paylaşmıştı. Arkadaşlarıyla bir bardaki buluşması için çakarlı aracı kullandığı anlaşıldı. Evlerinde trans dansözlü yılbaşı kutlamalarının görüntüleri hala hafızalarda. Ayrıca Ukrayna ve Gebze'deki fabrikaları ve çiftlikleri için kamu bankalarından çektiği otuz altı milyon dolarlık krediyi batırdığı da ortaya çıkmıştı. Bazıları bu kredinin İYİ Parti için çekildiğini iddia ediyorlar ama Türkan'a verilen açık çekin sebebi bu kredi mi bilmiyorum.
Ve en son bir şehit abisine bacını S nokta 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 şeklindeki küfürü ve darbe ettirmesi gündemde. Önce inkar etti, baktı görüntüler ortada, üç saat sonra kabul etti ve özür videosu çekti. Ama genel başkanından özür dilediği videoda özür dilemediği tek kişi vardı, o da küfrettiği şehit abisi ve ailesiydi. İyi Parti'de Genel Başkan Akşener sessizliğini korurken Türkkan'ın savunmasına provokasyon kelimesini kullanarak koşan iki isim dikkat çekiciydi. Teşkilat Başkanı Koray Aydın, üzücü ve provokatif hadise dedikten sonra İyi Parti'ye yönelik korucuların ve şehit ailelerinin yaptıkları protestoları valiliklerin organize ettiğini iddia etti. Bu ülkede şehit bacısına küfreden kişiyi şehit vermiş ailelerin kendiliğinden protesto etmesine inanmak güç müdür? Türkeş'in yetiştirdiği bir isim olmasına rağmen Grup Başkan Vekili Musavat Dervişoğlu'nun küfrü savunması daha acıydı. Provokasyon var, arkasındaki eli ifşa edeceğim diye mesaj yayınlayan Dervişoğlu hakkında acaba Türkeş yaşasa ne derdi? Cevabını ülkücülükten gelen İyi Partililer daha iyi bilir sanırım. İyi Parti'de adeta omerta yemini gibi sessizlik hakimken C H P'den ses çıkmasını beklemek beyhude. Zaten bizzat terörist cenazelerine giden vekillerin olduğu bir parti, şehit yakınına küfürden ne kadar rahatsız olmuştur meçhul. İyi Parti'nin kasalarından biri olduğu söylenen Türkkan'ın grup başkan vekiliğinden istifa ettirilmesi, kendisinin tüm vukuatlarına rağmen Akşener için feda edilemez bir kıymette olduğunu gösteriyor. Partiden istifa etmediği müddetçe İyi Parti'nin bu kötü ötesi fiille anılması kaçınılmaz. Velhasıl siyasette çukurun her gün yeni bir dibi olduğunu keşfediyoruz. Daha üzücü olansa Akşener'in partiyi ip yapıp Türkkan'ı o çukurdan kurtarmaya çalışmasıdır. Hilal Kaplan.